Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Bugün gene sizinleyim. Bakacağız. Bugün pazartesi ve iki bin yirmi üç arkadaşlar. Eylül'ün yirmi beşi sizin için bakalım bir fincan kahve yorumlamaya çalışacağız. Demiş falsız kalma, fala inanma ama e, nedir haliniz çıksın falınız. Arkadaşlar e, bir gelin bir damat karşılıklı geliyor. Ve e, damat gelini karşılamaya gelmiş, evden çıkıyor. Biraz sıkıntınız var, biraz bir şey içinden çukur gibi olmuş. Bir telefon haberiniz var, bu telefon haberi duyacaksın. Kafan çok karışık, bir köprülü bir yerden geçiyorsunuz. Allah'ın izniyle güzel haberler var, güzel gelecekler var. Ve mutlu, sanki beklendiğinden daha fazla mutluluk olacak. Ve Allah'ın izniyle. Buradan da sanki bir kişi evinize ayak basacak ya da ayağına gelecek gibi. Ve sen yeni tanışacak bir kişi size bir teklif getirecek. Bu, bu sanki bu teklif size çok iyi gelecek. Ve her şey yerine oturacak ve dört dörtlük olacak Allah'ın izniyle. Ve biz çok da başarılı olacaksın. Tavus kuşunu siz de görüyorsunuz. Ve çok da büyük bir yere sanki böyle bir yükseleceksin mutlu olarak. Mutluluk sana gel, iyi gelecek buradan. Hem mutlu oluyorsun hem bolluk bereket. <clears throat> Biri senin arkandan konuşuyor ve bu kimse boş ver, dert etme kimse. Ee, biri de sanki koşuyorsun bir kişiye, bir Bir de koşuyorsun bir yere, birisini yakalamak istiyorsun. Bir de bir evde çok güzel mutluluk var. Bu mutluluk sanki beklendiğinden bir haber alıyorsun. Bir de bir de bir buradan nedir? Artık diyorsun bu kanatlarım koptu gibi bir sorun var senden. Neden bu sıkıntı olmuş öyle düşünüyorsun. Buradan çok aydınlık var. Fincanınız çok güzel, çok güzel istiyor ve çok da güzel var ve mutluluk hayatınıza geliyor. Buradan da güzel haber. Ve bir şeyler hayatınızdan eksik gibi görünüyor. Bu e, belki bir aile içinden bir tartışma olmuş olabilir, bir eksiklik var. Ve bir de anne baba da olabilir, bir tartışma olmuş, aranızda olmuş olabilir. Bu ne?
Bir de e, bir e, iki yerden haber bekliyorsun. Ve oturuyorsun, bir kişi gelip sanki senden özür diliyor. Bir de yeni flört gününüz gelmiş, yeni bir başlangıç yapabilir. İş için biraz daha mantıklı, biraz daha düşün, daha iyi olur. Ve geçmişten bir kişi kalbinizi kırmış ve bu adım atacak size Allah'ın izniyle ve size çok da iyi gelecek bu adım. Beklendiğinden daha fazla. <clears throat> Bir kişi sanki sürekli sizi ezmiş gibi ve ayrılmışsın ya da barışıyorsun zaten. Bir umut her zaman var. Buradan da beklem, beklemedesin, bekliyorsun, neyi bekliyorsan. Bir de arkadaşlar bu TikTok ve Instagram için bunun devamını böyle devam edeceğini YouTube'da görebilirsin. Falcı Anne'de. <clears throat> Arkadaşlar kusura bakmayın. Yeni devam ediyorum. Buradan. Buradan da gördüğüm kadar yeni yavaş yavaş konuşacağım. Kusura bakmayın, böyle bir telaşla ne dediğimi bir. Maddi manevi her şeyi bu kişiye vermişsin. Bunu anlamamış bu kimse. Ve hiç böyle hiçbir şey böyle hiç farkına varmamış. Ve bir şey söylemişsin de de ama de yani aldırmıyorsun. Canını sıkmış da Allah kerim de diyorsun. Bu da sabır maşallah, sabrınız bayağı var. Ve bir de dua ediyorsun. Allah'a inanıyorsun. İnancın çok güzel ve çok da mücadele ediyorsun. Ve vefasızlığa uğramışsın. Ama geçiyorsun gene. Ve e, diyorsun ki ve hayat bana bir şey vermedi. Ve arkadaşlar aldığını alırsın, almadı, gelmedi, vermediyse zorla kimse kendine bir şey yapamaz. Allah veriyorsa kimse engel olamıyor. Allah alsın da kimse e, mani olamaz. <clears throat> Mutluluk sanki bazı zamanlarda e, biz ya geç kalıyoruz ya sefere ertem hep geç geliyor ama gelirsen de çok güzel geliyor. Şan. Ve sabır edersen bak burada gördüğüm kadar ve umudun olsun her zaman. Ve yaşamak da çok güzel. Her bir bakıyorsun her an her şeyi bitiyor. Bunun içinde geçmişin acılarına diyorsun ki hayallerine takılma, yeniden yaşantına bak.
Ve böyle bir bir istediğin gibi ve isyan etme, gerçekten seni yaratan zaten Rabbim bir hesap yapıyor bunu. Ve bir de böyle bir ilk yani karşına iyi kişi çıkıyor. Bu kadar çekmişsi sonunda güzel bir karşılama olacak hayatınızda ve bu karşılama da size çok iyi geliyor arkadaşlar. Beklendiğinden daha fazla mutluluk size olacak diyelim, doğrusu olur. Ve içinizdeki sıkıntıyı büyütmüşsün ve içinden birikmişsin. Bu birikmi, bu büyük sıkıntıyı her an geçebilir. Rahatlamaya geçeceksin. Mutluluğa geçeceksin. Biraz sabır edin sadece. Sabır olsan her şey olur gibi. Bir de kimseyi zorla insan tutamaz sizi. Yo seviyorum, fedakarlık yapıyorum diye yapamazsın. Yani istiyorsan kalır, istiyorsan gider. Bu sevgi ne alınır ne satılır. Ve bu kadar eziyet kendinize çekmeye gerek yok. İki çocuğu var bu kişinin, bu iki bir sıkıntısı var. Bu sanki bir işe gidecek, bir yere gidiyor buradan da. Bir de hayata bir kişi hayatınıza karışan ve bir de bir de birisinin güvenini çok kırmışsın ve ve artık ikinci defa size güvenmiyor gibi ne o. Ve tek başına biri kadındır, ayakta kalmış görüyorsunuz. Ve Allah'ın izniyle bu ayakta kalkan çok da güzel bir gelecek. Bir kişi çok kararsızdır. Sen ne yaparsan yap karar vermiyor. Ve değer versen vermesen de aynen sanki çok zor zamanlar geçirmişsin. Ve kendini de yormuşsun bayağı. Bir yorgunluk hissediyorsun. Ve bazı şeyler her istediğimiz olsaydı arkadaşlar zaten olmaz. Her insanın bir kederi ayrı var. Her insanın bir derdi var. Ve sabır edersen her şey olur. Ve sabırda kimse anlaşmazdı nedense. Bu alacak bir sevinçten ve böyle keyiften çifte telli oynayacaksın ve çok rahatlama olacak. Bir de bir nokta koyacaksın. Bu mutlu olmayı hak ediyorsun. Ve hayat sana olumlu görünüyor gibi bir yol var ve harika bir kırlangıç var. Ve yani böyle Çok böyle hayırlı, hayre, aşka, mutluluk bir yuva size gösterir canım. Hayatın nimetlerini sanki böyle yakın zamanda bir hediye size gelecek. Bir kişi size böyle özel verecek size. Ve bu unutulmaz bir anılar olacak. Uzun zamandır hedeflerin bir şey çok sevdiğin ve bir kişiden ve böyle bir sevdiğin bir şey alıyorsun. Çok da düşündüğünden daha fazla, daha hedefe ulaşacaksın, daha rahat olacaksın, daha güzel bir hedefine ulaşıyorsun gibi. Maddi konulardan biraz borçların olabilir. O da yakın zamandan çözülüyor gibi ve duygusal sanki ve olayları böyle güzellikle üzülme, üzülme. Bir aydınlık var sizde görüyorsun maşallah çok güzel. Ve geçmişteki yaşadığın ve arka arkada bir de çok da kısmetiniz var. Bolluk bereket oluyor ve yakın zamandan müjdeli haber alıyorsun. Çok da destek göreceksin ve müjde olacak ve çok rahatlama olacak. Bu beklendiğinden daha fazla, bir de daha fazla rahat olacak. Ve ikiniz bile bir çocuk olabilir buradan. Bir çok çocuk beklendiğin bir görünüyor. Bu aranızda maddi anlamda biraz yeterli. Sanki diyorsun yetersizim. Yani durumum fazla yok gibi ve dostları ile vakitleri geçireceksiniz. Fırsat sanki böyle fırsat kollayacaksın daha fazla ve üçüncü bir sanki bir enerji görünüyor. Bir de genelde sizi kıskanıyorsun. Bir de fazla sanki sevdiğin kişiyi biraz kıskanmışsın baya bu kimse. Çok fazlasıyla özlemişsin, özlem duygusu alıyorsun ve ikisinin arasından kalmışsınız. Ve hızlı bir şekilde çok hızlı Allah'ın izniyle bu istediğin gibi kaldığın yerden daha yeni başlayacaksın. Ve bu e, yani işiniz daha başlayacaksın. Tartışma var ama orta yolu buluyorsunuz. <clears throat> Ve biraz mantıklı ve bir de duygularınız da e, daha fazla yoğun yani. Ve tekrardan sizinle devam etmek istiyor. Ve sizinle tekrar bir araya gelmek istiyor.
Çok ferah bir döneme geçiyorsun. Çok mutlu bir döneme ve bir kuşun kanadından bir haber var. Bu haber çok da bekliyordu. Çoktandır beklendin. Gelmediğini sanki ha geliyor geliyor gelecek yani. Çok uzun zamandır düşünüyorsun. Bu beklentiniz olacak ve bu da size iyi gelecek arkadaşlar. Neyi bekliyorsa. Yeni uzun yoldan beklendiğin misafirdir. Biri var kimdir? Yani birisi be kuşa kuşa size gelecek. O kadar heyecanlı ki sanki ve hanenize gelecek bu kişi. Bir buluşmanız olacak yani bu kişi. Bu hayırlı bir bereketlidir kız. Yani değer verin diyeyim size bu kime gelecekse. Uzun zamandır bir konudan dolayı biraz bir türlü e, ne bileyim feraha kavuşamadın gibi ve doğrusu o kadar sizi üzmüş ki böyle artık diyorsun ki bazı zamanlarda yeter artık ben ben artık e, daha kaldıramıyorum gibi ve geçmiş geçiyor zaten. Buradan da size söylüyorum. Yaşadığın sıkıntılar sona geliyorsun. Şükürler olsun bitiyor, bu bitecek ve rahatlama olacak. Ve bundan sonra çok güzel mutluluk önünüzdedir yakın zaman. Bir de arkadaşlar size söyleyeyim doğrusu bir sürü yollarım var kısa ama yerlere gidiyordu. Bu kısa yerler gidecek, gidecek yerler ve yolunuza devam ediyorsun. Bir artık Allah'ın izniyle mutluluk sizi bulacak ve biliyorsun ve e, gerçek kalbine çok güzel bir huzur gelecek. Bu huzur seni mutlu edecek. Beklendiğin bir şeydir. Beklendiği bir haber olabilir. Bir de arkadaşlar buradan kendini sen paralıyorsun gibi bir farkında değil de bu kişi sanki seni çok yönlendiriyor. Desen ne yap, sen yapıyorsun. Hiç kırmıyorsun onu. Bu karşındaki kişi sanki kumanda gibi ve böyle bir seni e, yani hoplopluyor.
Ve takılıyor, geziyor, yapıyor. Sana gelince evden dışarı çıkmayacak. Ben sana bakacağım ve kimse size bak. Bir kişi çok böyle sıkıntılı geçiyor ve artık diyorsun ki evdeki de yürek çok yorulmuş, çok yorgun var. Ve bir de kırgınları var, üzgünlüğü var. Çok da hem bir de bir çok fazla sıkıntı yapmışsınız kendinize. Bir çembere kırıyorsun. Bir de e, önünü açıyor. Başarısızlık, bazı şeyler kayıp yaşamışsınız gibi. Bazı eksikler vardır sanki. Çok düşüşün yeten, yeterince güvenmemişsin kendine. Ama bu umutlar var ve Allah'ın izniyle bu e, beklendiğin iş konusu olacak, bir sonuç alacaksınız. Bu süreçten de çok mutlu olacaksın. Bir kişinin yolunu göz gözlüyorsun uzaktan bir kişi. Bir de e, duygusal hayatına konuşmak istiyorsun bir kişiyle. Bir de düşmanına gerçekten, bir de düşmanın biliyorsun düşmanında ama dostun yanındaki sana zarar veriyorsa o zor işte. Yoksa düşmanın biliyorsun düşmandır ve dostuna biraz dikkat edin. Çünkü dostun ne yapacak belli olmuyor doğrusu. Bu da doğrudur. Çünkü biz bilmiyoruz. Biz hep e, diyoruz düşman. Düşman yok. Bir de buradan da çok bir kişi var, orta boylu bir, e, bir de çok böyle bir onu seviyorsun ama ona ulaşamıyorsun. Bir de için sıkıntıları içine atmışsın. Kalbiniz size karşı sizi yönetiyor sanki. Ve sen adım at ki adım gelsin. Ve sizden adım bekliyor. Çok da pişmandır bu kişi. Ve sizi ayıranlar sanki yalnız bırakmış gibi ve size doğru bakıyor, bir umut, bir ışık bekliyor gibi. Ve buradan da görüyorsunuz. Ve Allah'ın izniyle bu ki kafanızda bir ev alayım almayayım, acaba alıyorum almıyorum, bir adım atarsınız. Sonu gelecek demeye demam. Yani ev sahibi oluyorsun kısacası.
Önün açılıyor, ev sahibi oluyorsun. Bir de bir Allah'ın izniyle bir güzel. Bir Allah'ın izniyle kısmetiniz yağıyor. Mutluluk gelecek size. Bir kalabalık var. Bir mutluluk var. Bir kısmet geliyor buradan. Sanki buradan ne diyeyim size bir şey insan ne bir kişi diyelim size e, sanki bir mirastır yani ölen kişiden kalıyor size. Bir bakalım tabağınıza da arkadaşlar. Arkadaşlar göz aydınlığın akıyor. Müjdeli haberiniz var. Haberiniz gene var. Buradan da hepsi döküldü. Kötü bir şey kalmadı umarım. Buradan çoktandır kafanıza takılan bir şey olmuş. Bu nedir? Ve artık sırlarınız var. Bazı sırlar var. Ve çok süreç, kötü süreç geçiriyorsun gibi. Ve bir kişiden yardım alacaksın. Karşılıklı konuşma var. Bir konuşma yapıyorsunuz. Ve bu konuşmalar sona gelecek, sona erecek. Yani birbirinize anlatırsın, anlaşırsınız ve bir karar vereceksiniz. Çünkü bundan önce ne kadar kendi kendine söylüyordunuz boş. Şimdi arkadaşlar bu bir anlaşma oldu artık. Bir karar veriyorsunuz. Bu nedir artık yapacaksın Allah izin verirse. Bir sürü mutluluk var, misafir var, buradan gelen müjdeli haber var. Burada adak var, burada dualar var, bir yolun başında. Birisinin elinden iki parça, iki gül var, birisine verecek. Uzun boylu bir kişi evinize geliyor. İki yerden göz aydınlığın var, yol ayrımınız var. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Beni yalnız bırakmayın. Ve gerçek izlemeye tavsiye ediyorum. İnan ki elimden gelene kadar hasta da olsan sizin için çekiyorum. Ve sizi seviyorum arkadaşlar. E, abone değilse abone olsan sevinirim. Ve abone olsan her attığım önce elinize geçecek. Yani sizin özeliniz olur arkadaşlar.